Geliyorlar.
Önü.
Düştü o düştü o düştü. Düştü düştü o da düştü o da düştü o da düştü.
Ne oluyor? Her yerden bir.
Oy.
Aa araba araba. Direkt göster.
Öldü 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 öldü. Yavaş yavaş.
Oha abi yavaş.
Bekle bekle.
Şu an bulunduğum yer çok kalabalık. Oha! Kal tutacağız burayı.
Çok kasıyor çok.
Kal geliyor geliyor. Tamam tamam tamam. Kal bir tane daha geliyor kal. Tamam. Kal geliyor kal. Allah! Allah! Allah ne oluyor?
Nerede abi?
Kal!
Atlama.
Araba araba. Bak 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 bak. İlk defa görenler beğensin arkadaşlar. Vikendi'de McLaren nasıl çıkar böyle çıkar kardeşim. Aga be. Çok özledik bu map'i gerçekten. Bu arada arkadaşlar merak edenler için söyleyeyim. Vikendi yenilenip tekrardan geri gelecek. Biz şu anda gördüğünüz gibi cıplaklar kamp burası. Soyunun. Arkadaşlar cıplaklar olarak 96 kişiler. Gerçi 96 değiller şu an. Bayağı bir topiklik yapan oldu. O yüzden düştü. 96 vs 4 konsepti yapacağız. Onlar cıplak olacak. Biz giyinik olacağız. Bayağı inanılmaz aksiyonlar yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Şimdiden like'ları atmayı unutmayın. Gidelim. Oy oy oy, güzel.
20 kişi var abi. 20 kişi.
Güzel güzel güzel. Tamam burada eksilteceğiz abi artık. Yapacak hiçbir şey yok şu an. Seri bir şekilde silah toplayalım. Ondan sonra arabayla çıkmamız gerekecek. Oy oy oy, çok ayak sesi var burada.
Bekle abi. Burası önümde var.
Bak şurada bir tanesi pusuyor, dikkat edin. Geliyorlar.
Ön ön ön.
Düştü o düştü o düştü. Bir tane daha geliyor. Alt tarafta pusan var.
Allah.
Helal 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 helal, çok güzel.
Yasin şunu mu düşürdün?
Sola dikkat.
Bir tane daha var burada.
Burası tam fight bölgesiymiş lan, ne kadar güzel bir yer bu.
Abi geliyor abi.
Geliyor. Oy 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 benim. Oy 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 oy, nasıl sıktı bana oradan? Ahmet kaldırtma onun kafasını, o sende.
Canı yok onun. Uzak.
Tamam kal tut orayı sen şey kaldırırken.
Diyorum abi.
Haydi bismillah.
Bekle.
Valla bayağı bir zor olacak dostlar. Başarabilir miyiz bilmiyorum. Umarım başarırız. Arkanıza yaslanın. Vikendi'yi de zaten özlemiştik. Şöyle güzel bir challenge yapalım dedik. Şu güzelliğe bak be. Ulan bu map'e kıyılır mı be? Droplara falan mı oynasak, ne yapsak ya? Bir araba bakalım mı?
5 minutes later.
Vallahi arkadaşlar bir araba bakmaya gittim.
Çatıya
Ekip orada çılgınlar gibi fightlıyor. Ne olacak orada bilmiyorum. Araba da yok buralarda. Araba var önümde, sıçtık. Kaç kişiler la?
Geldim, neredesin?
Oy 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 oy
Hayatım bekle.
Abi garajda araba varmış.
oy oy.
Niye o kadar uzağa gittin ki?
Beni garajı benim önümden 4 kişilik bir ekip geçti.
Ha.
Beni görmediler.
Gel buraya.
Direkt buradayım, geldim.
Aa, çok kötüydü. <laughs> Arkadaşlar sakladım kendimi.
Garajda araba varmış bu arada. Abi nerelere gittin oğlum?
Tamam alın gelin abi, alın gelin, alın gelin, alın gelin.
Abi bu aracın sesi şey gibi değil mi? Hani böyle otobüse 24 saat yolculuk yaparsın.
Hı.
Kulağın böyle tıkanır bir an.
<laughs> Evet doğru bu arada.
Vallahi çok iğrenç bir hissiyat ya.
Arkadaşlar şu an bir kulaklıkla bu dediğini dinleyebilir misiniz? Tam nokta atışı yaptı Tobik.
Ha adam sağda.
Çok iğrenç.
çıkmış.
Gördüm.
Biz niye çok geç görüyoruz adamı ya?
Düştü. Oğlum bu ne yapıyor burada? Tek başına niye koşuyor burada?
Ah
Bence bu tek değildir.
Loot'una bakalım ya.
Bekir be.
Abi dur, ne yapıyorsun?
Durmuyor ki oğlum.
Abi tek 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 tek.
Bilerek durmadım tek değildir diye işte.
Nerede?
Tamam tepe var, tamam. Gel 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 oynayalım, gel oynayalım, gel oynayalım, gel.
Oğlum. Lan araç gitmedi lan ben sürdüm de.
Kardeşim.
Bas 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 bas. Bas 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 bas.
Ayarlar şey. Rahat solda.
Duvar kayada. Düştü düştü, o da düştü, o da düştü, o da düştü. Aa şey gördüm galiba. Evet evet.
Aa, bir kişi var. Bir tane daha var orada.
Bir daha var, bir daha var, bir daha var, bir daha var. Basıyorum ben oraya doğru.
Bir tane daha var.
Oraya doğru basıyorum.
Buraya mı?
De.
Backup'layın abi. Aa evde evde.
Bunda mı? <laughs> Ne yapıyor bunda?
Ne yapıyor oğlum bu? <laughs>
<laughs> Ne yapıyor?
Çaresizliğin var ya, çaresizliğin son haddisi falan da bu arada deminki görüntü.
Bir şey görmüyorum şu an. Nerede?
Önümüz tam
Gördüm tam şu an üstümüzde de. Ya üstümüzde derken aynen.
Aa, adam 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 adam.
Nerede?
114.
Gördüm gördüm, iki kişi, iki kişi. Bas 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 bas. Tamam. Başka kim düşürdü lan sizi?
Şurada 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 şurada.
Oo arka arka arka.
O yol da var.
Oy oy oy. Çok adam, çok adam, çok adam. Her yer çok adam, dikkat. Ne oldu?
Allah altımız altı.
Aa, lan ne varmış? Oo, oo, oo. Can basmaya çalışıyorum.
Ahmet kaç kişi geliyor oğlum buraya?
Bekle.
Ben aşağı atladım. Can basacağım.
Bana geliyorlar, bana geliyorlar, bir dakika.
Abi.
Bana çok feci geliyorlar. Şu an bulunduğum yer çok kalabalık. Oha! Arkadaşlar kendinizi koruyun. Kendinizi koruyun.
Geldim Vural abi senin yanına.
Kendinizi koruyun. Kendinizi koruyun abiciğim.
Seni korumaya geldim.
Tamam, bir dakika. Bir düştü.
Ben aldım ikisinde bir tane daha atladı.
Bak bak tepeye baktım.
Bu ne abi?
Bir tane daha düştü.
Bu ne abi?
Çok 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 fazla.
O da düştü.
Bomba falan çekiyorlar, dikkat et.
Ahmet arka arka arka. Ahmet. Ahmet.
Çıkıyor mu? Düştü, oyunum donuyor.
Bir dakika.
Oğlum adam gelmiş.
Abi dikkat et.
Kal tutacağız burayı.
Çok kasıyor çok.
Kal geliyor geliyor. Tamam.
Vurdun onu.
Tamam tamam tamam. Kal bir tane daha geliyor kal. Tamam. Kal geliyor kal.
<laughs>
Tamam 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 tamam. Allah! Allah! Allah ne oluyor?
Nerede abi?
Karıl!
Atlama.
Atlama atlama kal, buradan çıkma, buradan çıkma. Burayı bak evimiz gibi. Dikkat dikkat, ölme, sakın düşme. Düşersen video biter.
Bendeki de.
Karıl çok geliyorlar, duyuyorum.
Bomba bomba.
Aman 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 aman. Bir dakika. Bir dakika.
Bıraktın o bombayı. Gel.
Bir dakika, kendimi vurdum, ne alakamık. Bir dakika.
Geldi.
Geldi bir tane. Lan.
Tam bombama patladı o da. Aa, oğlum gördünüz mü nasıl düşürdüm onu? Ay çok fenaydı arkadaşlar, oğlum bu ne? Niye herkes buradaydı? Niye herkes buradaydı
Ha.
Abi.
vallahi bilmiyorum.
Aşağı bir atladı.
Arkadaşlar sıkıntı yok. Arkasına yaslanın. Bir tur daha deneyeceğiz. Önümdeki evde.
Headshot yedi.
Okey geliyorum.
Kaçıyor.
Düştü düştü düştü. Lan nasıl tekmiş bu? Ay burası kastı lan.
30 kişi yok.
Oha!
Yasin aşağı atlayarak öldü.
Chat. Helal kardeş.
Chat ne diyor?
Çok yedi lan. Canı yok. Canı yok. Arkaya doğru.
Aa önümde de ses var.
Başka sıkıyor.
Coştur abi dibime.
M2 ile sıkıyor. Yere mi yatmış?
Bak yatmış oraya lan.
Ulan.
Oo.
Öldü.
Şey mutantlı şeyi vardı, MK'lı vardı.
Ulan. O
M2 vardı.
Evet vurdum onu.
buraya yatmak nedir ya?
M2 alıyor mu ben alayım abi?
O, alacağım. Oraya yatan var ya, oraya yatan şey. Oraya yatan.
M2 ile yatmış.
Abi buraya yatan senin guard şey yöneticin, biliyorsun değil mi?
Oğlum ben şunu lan oğlum kötü bir şey demeyeceğim. Şunu diyeceğim.
Allah'ım yarabbim.
Canı birdi.
Siz aldınız.
Info versinler adam geliyor.
Araba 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 araba. Şu arabaya zarar vermeden vursanız adamları. Bekle. Durdular. <laughs> Allah'tan arabaya zarar vermeyecek. Arabayı yerinden söktü.
Yalnız araba abi ben sürerim, yaşıyor, sıkıntı yok.
<laughs> He. Aa bot.
Araba.
Aa.
Bir dakika. Helal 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 helal.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
En son da dedim ki
Durdu durdu.
Durdu lan.
Şurada. Yere yattı.
Tamam o da düştü, o da düştü.
Bizim araba var yukarıda.
Bir şey diyeyim, ben demin bence şey demeseydi.
Şişi. Gel gel. Aa, adam adam.
Oo! Düştü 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 düştü.
Arkası var, arkası var onun, arkası var.
Bir tane daha var. Çok az canı. Canı çok az. Canı çok az.
tamam aldım onu, aldım aldım aldım.
Helal helal helal.
Sakin ol.
Seri kaldırın, seri kaldırın.
Sakin olun.
Dur taşa geçeyim mi?
Araba.
Geçeyim taşa geç.
Abi dur.
Arkamız geldi.
Dur dur arkamız geliyor.
İki kişi geldi, iki kişi geldi, iki kişi geldi. Şurada.
Biri düştü onlar.
Düştü düştü, o da düştü, o da düştü, o da düştü.
Lan ne oluyor? Her yerden bir gel.
Abi tepem gelse ağzıma sıçacak mı? Arkadaşlar çok açıktayız ya. Acilen bizim şey kapanmamız lazım bir yere.
Bekle.
Abi gerekirse geri dönün ya.
Birini aldım.
Arkadaşlar her yerde o kadar çok adam var ki bizim açıkta fightlamamız demek her an arkalanabiliyor olmamız demek. Kıçımıza her zaman hakim olmamız lazım. Götünüzü koruyun beyler.
İyi akşamlar delikanlı.
Oy.
Aa araba Toros. Toros değil. Direkt peşine veriyorum. Sana veriyorum.
Öldü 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 öldü. Yavaş yavaş.
Oha abi yavaş.
Bekle bekle bekle. Bekle helal size.
Araba.
1.2 saniyede falan patladı.
Araba araba.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Araba araba. Helal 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 helal.
Helal helal.
Helal helal helal.
Bu ne abi, ne yapıyoruz lan?
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Çok iyi çok iyi çok iyi helal size.
O araç çok hızlı patlıyor bu arada ya. İnanılmaz hızlı Şey yapmamız lazım.
Baksana abi yok oluyor direkt.
Tamam güzel eksilttik bak.
Bana da lazım ya.
Bu sefer başarabiliriz.
Gel gel gel, burada var.
Bu sefer başarabiliriz oğlum. Bir evde falan durduk mu çok fena rush yiyoruz.
Tamam abi
Deminki sahneyi hatırlayanlar beğendi bile şu an. Aa bir dakika. Adam görüyorum. Düştü biri. Biri düştü. Onu bitirmeye çalışsanıza. Nakımı bitirmeye çalış.
Tamam alıyorum. Aldım.
Çok güzelsin, çok güzelsin, çok güzelsin.
Yukarıda yukarıda şurada. Aşağı iniyor indi.
Oha. AVM yedim.
Arkamıza, kıçımıza dikkat, kıçımıza dikkat, kıçımıza dikkat.
O arkamız zor ya.
Adamların AVM'si var galiba bu arada.
Aa işlemiyor işi.
Adamların
Köpeğe de bak.
Var var, yedim bir tane.
Aman dikkat, aman dikkat. Aa, adam var, adam var. Şunu bitirelim, beraber bitirelim.
Olmayacak birazdan.
3 2 1.
Hadi.
Kayada da var, kayada da var, kayada da var.
Şurada da var.
Onu düşeni kaldırmayın.
Şurada da var. Şurada da var.
Aynen aynen, düşeni kaldırtmayın aman.
Abi infolar bana
Ağaçta, ağaçta, ağaçta abicim şurada.
Şurada da var.
Bak smoke attı, arkadaşına geçiyor.
Vurdum.
Helal.
Ya.
Helal helal helal, çok iyisin oğlum, çok iyisin.
Gel arabaya, gel arabaya, gel arabaya.
Gel arabaya, aynen oraya bir köpek balığı, oraya bir köpek balığı lazım.
Abi siz atın, ben uzaktan destek veririm.
Abi ama bir dakika, onun arkasında adam var uzakta.
Hayır hayır, hayır, beraber olmalıyız.
Emin misin?
Vurabilir mi bizi? Bence vur. Bak bak, nakları tam nakları bitirebiliyoruz.
Vurabilir açık.
Bak nakları bitirebiliyoruz.
Tamam abi onları bitirin, buradan geçelim. Hiç gitmeyelim oraya.
Şu kayaya geçti bir tane, tamam.
Çok açık çünkü. Gel abi.
Son 31 rakip.
Oley be. 31.
<laughs> Nasıl mutlu oluyor?
Attı noklanmış.
Adam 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 adam. Önümüzde.
Aman aman aman, cam basmam lazım. Cam basmam lazım.
Dikkat edin abi, görmüyorsunuz ha.
Bulut bir dur, bir sağda bir yerde dur.
Dur dur. Ekrana fokus olun az Allah için.
Bilmiyorum ben, yağmur mağmur bilmiyorum.
Ben alıyordu adam.
Ekrana fokus olun aynen ya, bak şoför gibi olun lan. Hepiniz araba sürücü gibi olun.
Hiç sorma ya.
Kal arka planda şey mi yapıyor?
Doğru bu arada.
Deminki buradaki sayının sayı mı yapıyor? Ben anlamadım yani.
Hayır abi. Ay, ebesinin gözü.
<laughs>
<laughs> Videodayken bir daha.
Bu arada Vural abi dediği çok doğru.
Dur aradan şunu da halledeyim mi diyorsun? Ne diyorsun diye.
Adam var adam var diyor.
Hı?
Yarım saat tarıyor adam, öyle vuruyoruz.
Vallahi ya.
Ayıp oluyor arkadaşlar yani.
Son 28, hadi son 28 abi.
Videodayız. <laughs>
Ne yapsak son.
Alalım abi. Şurada lan.
O adam var solda.
Yavaşla ağaçlara tarıyorsunuz.
Helal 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 helal.
<laughs> Bunu nasıl vurdunuz abi?
Helal. <laughs> Oy, evlerin orada var, evlerin orada var.
Lan lan abi aracı salmamız lazım. Aracı salmamız lazım.
La öldüm la.
Lan.
Aa kaçtı kaçtı.
Oo çok kalabalık burası.
Altta da var, altta da var, altta da var.
Lan ezdi birini yanlışlıkla.
Ezdim.
Dur burada dur.
Durma durma, ne durması?
Durma durma durma, devam et.
Ne durması?
Oo! Orası çok kalabalık, orası çok kalabalık.
Durma.
Çok
Biri de
Çok kalabalık orası.
nakımız var.
ezdim ben onu.
Çok.
Orası inanılmaz kalabalık orası.
Uy, iyi atlattık ama.
Evet evet evet.
Ama bitiremediniz değil mi yani?
Ya bitiremedik işte, öyle bir
Yo, iki
Çok baydık da.
sıkıntı var.
nakım var benim orada. Aynen.
Bir tur daha mı geçsek oradan lan?
Bana
Geçelim abi.
Vururlar mı bir tur daha geçsek? Orada
Olabilirler ama.
Tahmin ediyorlardır ama.
düşersek biteriz. Şu tepede dursak mı?
Bak. Takla falan atabilirim o yüzden.
Tamam o zaman aracı salalım o zaman.
Aynen duralım.
Tamam, karambole gitmeyelim.
Şimdi arkadaşlar
Çünkü baksana abi.
Bak aracı saldıktan sonra sizden bir şey istiyorum.
toplan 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 toplan.
Her yerde adam varmış gibi yürüyün.
Tamam.
Her yerde adam. Bak önümüzde şu an adam var mesela.
Tamam.
Kayada adam var gibi yürü. Tamam mı? Var mı? Yok, tamam.
Tamam tamam tamam, anladım ben anladım.
Ama var mı gibi yürüyoruz. Hadi bakalım. Tepeye al abi.
Anlıyorum.
Tepeye al, tepeye al.
Bir bok anlamadım ama anlıyorum.
Üçüncü şans yemiş olabiliriz. Üçüncü şans yemiş olabiliriz. Benim 556
Benim 150.
Yemedik yemedik yemedik.
sadece 150.
Benim 40'a 277. Niye böyle bir info veriyorum?
Benim de 150. Önde önde.
Helal oğlum.
Ev var, evde var.
İki düştü, iki düştü. Önümde iki düştü. Bir tane daha, bir tane daha düştü.
Evin orada var.
Bitir, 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 bitir.
Yasin'i alıyorum, Yasin'i. Yasin alamıyorum.
Yasin al. O da düştü, o da düştü, o da düştü.
Sol geldi, sol geldi, sol geldi. İki
Sol.
Gel gel buraya gel.
geldi soldan.
Aşağı gel aşağı gel aşağı gel. Aşağı gel.
Dur dur dur. Oğlum görüyorlar beni ya.
Çok kalabalık orası.
Direkt aşağı gel aşağı gel aşağı gel.
Bir tane daha düştü, bir tane daha düştü, bir tane daha düştü.
Gelemiyorum, gelemiyorum.
Abi bir şey yapın ya. Bir tane adam geldi buraya.
Abi solu bitiriyor.
Dibimde. Dibim gel. Çok fena rush, çok fena rush geliyor.
6-7.
Arkadaşlar videoyu like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Bir anda.
Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Vallahi arkadaşlar ekip bok gibi oynadığı için
<laughs>
Al işte ya.
ne yalan söyleyeyim.
Hemen bize sapla abi.
Yakın mesafede şak şak düşüyorlar. Ben anlamadım bu işten bir şey. Oğlum nasıl oluyor ben anlamıyorum ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Vallahi arkadaşlar Vikendi'ye olan hasretimizden dolayı yapmıştık böyle bir şey.
Aynen.
Başaramadık. Neyse sıkıntı yok. Umarım keyif almışsınızdır. Bence zevkliydi. Eğer beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ona göre beğendiğinizi anlayalım. Bunun bir tekrarını winli yapalım. Hani winsiz bir şekilde atılmayacak şekilde yapalım. Lütfen kesinlikle beğendiyseniz birer like atmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için kocaman teşekkürler. Yani tekrardan görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Bay bay.